Namazın farzları nelerdir? Taharet ile setre avret nasıl yerine getirilir? Cevap. Namazın farzları 12'dir. 7'si dışında, 5'i içinde. Dışında olanlar. Hades'ten taharet, necasetten taharet, setre avret, istikbali kıble, vakit, niyet, iftitah tekbiri. İçinde olanlar. Kıyam, kıraat, her rekatte bir rükû, iki sücud, kadeyahirede teşehhüd miktarı oturmak namazın içindeki farzlara, rükün, denir. Secdede alnı ve ayak parmaklarını yere koymak farzdır. Hades'ten taharet, abdesti yok ise, abdest alma, cünüp ise gusül etmeye ve abdest ve gusül iktiza ettikte, su bulunmazsa, teyemmüm etmeye derler. Hades'ten taharet, üç şey ile tamam olur. İstincasına ve istibrasına dikkat etmekle ve yıkamada ve başına meşt farz olan yerlerde, bir yer bırakmamakla. Necasetten taharet, üç şeyle tamam olur. Namaz kılarken giydiği esvabını, necasetten pak etmekle. Namaz kılarken bedenini pak etmekle. Namaz kıldığı mekanı pak etmekle. Setre avret, üç şeyle tamam olur. Hanefi mezhebinde, erkekler göbeği altından dizi altına varıncaya dek olan azalarını örtmekle. Erkeklerin namazda ayaklarını örtmesi sünnettir. Hurre olan hatunlar yüz ve el ve bir rivayete göre ayaktan başka cümle bedenlerini örtmek ve göstermemekle. Cariye olan kadınlar sırt ve göğüsten diz altına kadar örtmekle. Başı, kolları, bacakları açık gezen veya dar, ince şeyle örtünen kadınlar ve bunlara bakan erkekler haram işlemiş olurlar. Haram olduğunu aldırış etmeyen imansız olur, mürtet olur. İslam ahlakı kitabı sayfa 210 kaynak www.dinimizislam.com